Gerçekleşen gelecek tahminleriyle her zaman insanları şaşırtan çizgi dizi The Simpsons. Koronavirüsü, Donald Trump'ın gelecekte başkan olacağını, Kobe Bryant'ın uçak kazasında hayatını kaybedeceğini, 11 Eylül saldırılarını ve daha birçok şeyi doğru tahmin eden The Simpsons, gelecek tahminlerine son hız devam ediyor. Bu videomuzda The Simpsons çizgi dizisinin 2021 tahminlerinden bahsedeceğim. İlk sırada Amerika ile ilgili yapılan tahmin var. Tahmine göre 2021 yılında Amerika'da çok sayıda bulunan düzensiz göçmenlerin sınır dışı edilmesi için referandum düzenlenecek. Ayrıca yasaklanma dönemi Amerika'nın bazı yerlerinde tekrar başlayacak. Tüm dünyada olmasa da çok sayıda ülkede evrim konusu 5 sene içinde okullarda ders olarak öğrencilere öğretilecek. Sıradaki 2021 tahmini özellikle kadınları çok mutlu edecek. Simpsonların 1998 yılında yayınlanan bölümünde Homer Simpson eşiyle özel makyaj tabancasıyla makyaj yapıyor. Günümüzde bu alanda yapılan çalışmalardan yola çıkarak ise çok sayıda kişi 5 sene içinde makyaj tabancası icat edileceğini varsayıyor. Sıradaki tahmin ise endüstri sektörünü etkiliyor. Yine bir bölümde maliyeti azaltmak için sanayi işçilerinin robotlarla değiştirileceğinden bahsedilmiş. Aslında hali hazırda dünyanın birçok yerinde fabrikalarda insan işçilerinin yerine robot işçiler kullanılıyor. Bu da Simpsonların bir bölümünde yer verdiği bu ayrıntının yakın bir gelecekte gerçekleşebileceğini mümkün kılıyor. The Simpsons'ın 2021 yılı ile ilgili son tahmini yine dünyanın büyük bir kısmını etkiliyor. Simpsonların yine geçmişte yayınlanan bir bölümünde seçimlerle ilgili tahminlere yer verilmiş. Bu tahminlere göre 2021 yılında seçimin kazanılmasının sebebi ölü insanların ve hayvanların oy kullanması olduğu ortaya çıkacak. Simpsonların 2021 yılı ile ilgili tahminleri bunlar. Bakalım hangileri doğru çıkacak. Gelin şimdi de The Simpsons'ın 2020 yılında doğru çıkan tahminlerine bakalım. Bu öngörülerden yola çıkarak 2021 yılı tahminleriyle ilgili sorduğumuz sorulara daha net cevap verebilirsiniz. Öncelikle The Simpsons'ın 2020 yılında doğru çıkan tahminleri deyince birçok kişinin aklına salgın gelir. Bilindiği gibi 2020 yılı itibariyle dünyada sular bir türlü durulmuyor. Bunun en büyük sebebi ise Çin'de ortaya çıkıp tüm dünyayı etkisi altına alan Covid-19 salgını.
Peki bu salgını da Simpson dizisinin tahmin ettiğini biliyor muydunuz? Dizinin 1993 yılında yayınlanan bir bölümünde Japonya'dan yayılan Osaka Flu adlı virüsten söz ediliyor. Japonya'da bir fabrikanın paketleme bölümünde çalışan işçilerden biri diğerine "Müdüre grip olduğumu söyleme lütfen" diyor ve sonra kutunun içine öksürüyor. Kutunun üzerinde ise gideceği adres olarak Homer Simpson'ın evi yazıyor. Homer ise evinde Japonya'dan aldığı ürünün gelmesini bekliyor. O esnada ise Japonya'dan kargo geliyor ve kutunun açılmasıyla virüs Homer'a geçiyor. İşin ilginç yanı Simpsonların yaşadığı şehirde çok sayıda kişi de aynı ürünü sipariş etmiştir. Böylece virüs Japonya'dan gelen kargolarla Amerika'ya taşınır ve ülkede pek çok kişi hastalanır. Dizide direkt Çin'den yayılan virüse işaret edilmez ama Asya kaynaklı bir virüs olduğu söylenir. The Simpsons'ın 2020 yılında doğru çıkan ikinci tahmini ise Beyrut patlaması. Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta gerçekleşen patlamanın ardından Simpsonların eski bir bölümü sosyal medyada konuşulmaya başlandı. Beyrut'ta büyük bir patlama sonucunda liman yakınında yerde oluşan mantar şeklindeki bulutun her yere yayıldığı görülürken benzer görüntüler yine Simpsonların da bir bölümünde yayınlanmış. Dizinin bir bölümünde Homer Simpson depodan patlayıcı satın alıyor ve eve götürdüğü patlayıcıyı yanlışlıkla yakıyor ve tüm şehir alevler altında kalıyor. Kolomb heykelinin başının kesilmesi bu yıl içinde Simpsonların doğru çıkan tahminlerinden bir diğeri. Dizinin ilk sezonundaki bir bölümde Bart Simpson, çizgi dizinin kurgusal kasabasının sahibinin heykelinin başını kesiyor. Amerika'da Afro-Amerikalı George Floyd'un polis şiddeti sonrası hayatını kaybetmesiyle başlayan ırkçılık karşıtı protesto hareketlerinde göstericiler Boston'daki Waterfront Parkı'nda bulunan Kolomb heykeline saldırmış. Kolomb, Amerikan yerlilerine karşı yürüttüğü kitlesel şiddet nedeniyle bugünlerde tartışmalı bir figür ve dolayısıyla ırkçılığa karşı öfkeden nasibini almış durumda. Son olarak Simpsonların Donald Trump'ın hayatını kaybedeceği ile ilgili tahmininden bahsedelim. Simpson'ın bir bölümünde Trump'ın vefat tarihi olarak 27 Ağustos 2020'yi işaret etmesiyle Donald Trump hayatını kaybetti mi sorusu sosyal medyanın konusu oldu. Konu pek çok sosyal medya kullanıcısı tarafından Trump hakkında esprili paylaşımların yapılmasının önünü açtı. Ancak dizide Trump'ın vefat ettiği tarihi olarak işaret edilen günde Trump hayatının tarihi gecelerinden birini yaşadı. 3 Kasım'da yapılacak 59. başkanlık seçimleri için aday gösterilmesini Beyaz Saray'da yaptığı konuşma ile resmen kabul etti.
Evet, Simpsonların Donald Trump'la yaptığı bu tahmin doğru çıkmamış olabilir. Ancak bu 2021 yılı hakkındaki tahminlerinin doğru çıkmayacağı anlamına gelmiyor. Peki Simpsonların dizisinin geleceği doğru tahmin etmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce 2021 yılında Simpson öngörülerini yaşayabilir miyiz? Videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz.